Evet arkadaşlar, Rölanti T V'nin yepyeni bir videosuyla daha sizlerle beraberiz. Beraberiz. Burayı baştan alayım ben. Evet arkadaşlar, Rölanti T V'nin yepyeni bir videosuyla daha sizlerle beraberiz.
Ya dana gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Rölanti T V'nin yeni bir videosunda daha birlikteyiz. Bugün arkadaşım Tarık'ın arabası olan Passat'ı inceleyeceğiz. Kendisi iki bin on beş model bir altı T D I klasik Passat motoru. Yani güzel kaçan iyi bir araç.
Ön tarafta bizi halojen farlarımız karşılıyor arkadaşlar. Bunun araba Comfortline olduğu için bu farlar var. Highline'larında bunun e, led farlısı geliyor. Panjurumuz klasik Passat panjuru. Bunun en boşunda bile sis farı var arkadaşlar. Bunu iki bin yirmi modellerinde çıkarmışlar. Bu bir miktar beni üzdü. Ön park sensörümüz var. Araba zaten D segmenti olduğu için çok şaşırtıcı şeyler değil. Bu krom çıtalar gayet hoş. Burada da devam etmesi özellikle. En alta kadar indirmişler.
Devam.
Arkadaşlar hadi bak, saatimiz ikiye elli geçiyor. Ben meşgul bir adamım yani. Lütfen devam edebilir miyiz?
Tam bir iş adamı arkadaşlar.
Patron patron konuştu arkadaş.
AirPods'ların yok bugün Tarık.
Devam.
AirPods'unu takmamış da bugün, neyse yine de iyi. Yandan baktığımız zaman aracı arkadaşlar on yedi inç bir jant bizi karşılıyor. Şöyle güzel keskin hatları var. Zaten gördüğünüz gibi aracın kordonu, yani takip et, noterde buluşalım diyorum. O kadar güzel bir kordonu var.
<laughs>
Şöyle yanına baktığımız zaman dikiz aynasında güzel bir sinyal görüyoruz arkadaşlar. Bu kayar değil ama güzel bir far.
Evet dostlar. Aracın arka tarafına geçmeden önce aracımızın sahibi Tarık Geleri'yi de buraya çağırmak istiyorum. Kendisi adeta bir <laughs> Volkswagen temsilcisi, sağ olsun bize Golf olsun, Passat olsun. İleride Polo videosu da gelecek inşallah arkadaşlar.
İnşallah inşallah.
O da Tarık Bey'in arabası, Volkswagen grubunun temsilcisi.
Teşekkür ederim. <laughs> Temsilcisi, Doğu Anadolu temsilcisi. Ben gideyim mi?
Evet Tarık, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yo, kanal hakkında söylemek istediğin bir şey varsa ya da arabayla ilgili söylemek istediğin bir şeyler varsa söyleyebilirsin.
Araç ortada. Bilen biliyor. Plakayı tanıyan tanıyor zaten. Gerek yok anlatmamıza. Ee, onun dışında kanalı çok beğenmekteyim. Videolar güzel geliyor. Özellikle Mustafa kardeşimizin şakaları olsun, güzel sözleri olsun, senin ciddiyetin olsun, hoşumuza gidiyor.
Teşekkür ederim.
Evet, böyle iyisiniz. Devam edin. İzlemede kalın. Bu videoyu izleyen bir kişiye bir kilo patates.
Buradan sözümüzü aldık biz o zaman.
Aynen abi. Al, al kameraman, bu senin.
Rölanti T V takipçilerine özel.
Al.
Çok teşekkürler.
Arkadaşlar her şey Rölanti T V takipçileri için. Patatesi yandan incelediğimizde on sekiz inç jantları var.
Güzel ya, ben sevdim patatesi.
Ama işçilik iyi değil, boya işçiliği.
Sponsorumuz değil ancak e, kendisini her zaman aracımda bulundurmaktayım. Her aracımda bulundurmaktayım. E, cif gördüğünüz şöyle ufak tefek çizikleri, mesela atıyorum bir arabaya sürttünüz. Karşı arabanın boyası geçti. Abi cif. Döküyorsun, bitti. Bu kadar.
Dilerseniz bagaja geçelim. Bagajı tuşa bastığınızda kendi açıyor zaten arkadaşlar. Bagajımız oldukça büyük. Kaç litre olduğunu açıkçası araştırmadım ama gayet çok litre. İçindekilere baktığımızda yine yardım çantası var. Burada bir tane sopamız var arkadaşlar.
<laughs> O önemli bir detay.
Gayet güzel, cidden önemli bir detay.
Bu ne için kullanılıyor Tarık Bey?
Öylesine süs. Seviyoruz ahşap şeyleri.
Bagajımızda yine her zamanki gibi bagaj havuzumuz var arkadaşlar. Tarık hiçbir arabasında bunu eksik etmiyor. Burada hoş iki tane gözümüz var. Karşıda da var. Seccademiz var. O önemli bir detay.
Karşıdaki seccadeleri çek, o önemli bir detay.
Seccadeyi çekelim. O önemli bir detay. Bagaj havuzunu kaldırdığımızda burada da garip bir şey bizi karşılıyor. Steplerimiz.
Stepne.
Step de yeri de oldukça büyük arkadaşlar bu arada. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası.
Ama stepne lastiğimiz sanki diğer lastiklere kıyasla biraz ufak kalmış.
Biraz ufak evet. Çünkü arabanın lastikleri kalın arkadaşlar.
Ama o da
Kamyon lastiği lan o.
Yok yok, bunlar iki böyle. Ben birkaç tane görmüştüm Passat.
Bak ben bir detay gösterebilir miyim? Bak bunu fark etmediniz.
evet. Şurada.
Şimdi şuralarda gördüğünüz gibi kollar var.
Evet.
Şu kolları görüyorsunuz. Bir arka kapıyı açabilir miyiz kameraman bey? O arka kapıyı bir çekebilir misiniz? Bak. Bak. Aynı zamanda öbür taraf da açılıyor. Göster. Gördüğün gibi. Onun dışında bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz üzere bir gri bir kol var. Bunu çekince gördüğünüz üzere poşetlik patatesimizi buraya rahat bir şekilde asabiliyoruz.
Arkadaşlar çok patates tüketen bir aileyseniz bu araba tam size göre. Cidden adamlar her şeyi düşünmüşler. Bagaj kısmını bitirebiliriz.
Abi bak, bilinçli bir kullanıcı. Arkadaşlar bir kamerayı getirir misin şuraya?
Ne birinci sopa mı?
Şurada gördüğünüz kadarıyla basıncı ölçer bir pompa var arkadaşlar. Şurada P S I'yi gösteriyor. Bu da her lastiğin basıncını kontrol edip yola çıkan bir arkadaş olduğunu
Basınç düştüğünde
Oğlum
gösteriyor.
araba zaten uyarı veriyor.
tansiyon aleti lan o.
Harbiden oğlum mal mısın sen?
Tansiyon aleti.
Arka diz mesafesini ölçelim ama ondan önce her zaman her arabamızda olduğu gibi arkadaşlar zindan paket önemli bir detay arkadaşlar. Kapının zaten rahatlığını görüyorsunuz. Tok ses arkadaşlar, olur böyle.
Arka tarafa geçtiğimizde gayet ideal bir diz mesafesi var arkadaşlar. Koltuk biraz geride, onu fark ettim. Bu tarafa oturduğunuzda daha rahat. Buranın plastiğine bile kaliteli malzeme kullanmışlar arkadaşlar. Cidden önemli bir detay burası. Burada güzel bir krom çıtamız var. Burada krom bir detayımız var. Burası yine halı arkadaşlar. Burada gözümüz var. Evet, arka kısma geçtiğimizde burada bizi iki tane havalandırma karşılıyor. Alttan bunun derecesini falan da ayarlayabiliyoruz. Buradan bastığımızda soğuk sıcak. Kolçağımıza geldiğimizde Klasik Volkswagen şeylerinden biraz farklı. Golf'ten özellikle. Burada ortada küçük bir şey daha var. Herhalde bu <laughs> şeker koymak için falan. Burada iki tane de bardaklığımız var. Buradan yine her şey olduğu gibi arkaya ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Mustafa'nın da dediği gibi neydi burası?
Kızak.
Kızak koyma yeri. Burada tahminimce beyaz ışık var. Bu Golf'te de vardı. Onun dışında arabamız kumaş koltuklu, deri değil. Bence ben kumaşı daha çok seviyorum bu arada.
Aracın ön kısmına, sürücü koltuğuna geçtiğiniz zaman şöyle güzel, zaten bildiğiniz bir vites topuzu karşılıyor. Şu iç ızgaralar şöyle boyluca uzanması çok güzel arkadaşlar. Şimdi yeni Passat'larda olmayan çok güzel bir detaya değineceğim. Şu saat arkadaşlar. Bu yeni Passat'larda olmuyor. Buraya Passat yazmışlar. Bir de dörtlü koymuşlar. Yani saçma sapan bir iş yapmışlar yeni Passat'ta ama bu çok daha şık, güzel bir tasarım diyebiliriz. Direksiyona geldiğimiz zaman arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi ayarları olan F bir şanzımanlı güzel bir direksiyon. Buradan hız sabitleyici falan açabiliyoruz. Farlarımız zaten otomatik. Onu söylemeyeyim, ayıp olur videoda. Üç kollu güzel bir direksiyon. Auto start stop var. Auto hold'umuz var. Şöyle güzel bir gözümüz var arkadaşlar. Böyle açılıp kapanabiliyor. Şuradan basınca araba çalışıyor. Virüs tedbirleri dönemindeyiz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi araç içini incelerken maskemizi takıyoruz. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Bunu yapalım. Şöyle taktıktan sonra bakın burnumun üstünde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sürüşe de geçtik. Mustafa şu an arabayı sürüyor. Ben de biraz bu konsoldan bahsedeyim. Konsolda eski Passat'tan değişen şey bu ekran arkadaşlar. Büyüklüğü olsun, kullanımı olsun. Baktığımızda hissiyatı gayet iyi. Tuşları falan. Ses sistemini denemeyeceğiz arkadaşlar. İlk videodan biraz dilimiz yandı açıkçası. Telif olayları falan. Bizi biraz yordu, ondan dolayı ses sistemini denemeyeceğiz zaten. Passat'ını anlatacak pek de bir şey yok. Bu klima eski Passat'ta da aynı sanırım. Şu ışıkları falan değişik. Orta kısmı zaten Golf'ten hatırlıyorsunuz. Pek farklı bir şey yok. Şurada otoyu off yapıyoruz. Buradan da park sensörünü kapatabiliyoruz. Park sensörünü bu sefer buraya koymuşlar arkadaşlar. Değiştirmişler. Burada güzel bir gözümüz var. Bardaklık. Buraya sahibimiz gözlüğünü koymayı tercih etmiş. Auto hold bu arabada da mevcut.
Onun dışında şu mazgallara baktığımızda bunlar mazgal değil arkadaşlar. Sadece görüntü. Sadece şunlar mazgal. Ama böyle çizgi olarak devam etmesi kiminin hoşuna gidiyor, kiminin gitmiyor. Ben, benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Ben objektif olamayacağım bu konuda. Burası benim hoşuma gitmiyor. Yukarı kaldırdığımızda burada yine ışıklı bir tane ayna bizi karşılıyor arkadaşlar. Şu an sabah olduğu için pek göremiyorsunuz siz ama ışığımız mevcut. Burada güzel bir dikiz aynamız var. Çerçeve koymamışlar. Bu da güzel yapmış ama bana bir tık küçük gibi geldi. Mustafa daha iyi görür oradan. Ben göremediğim için yorum yapmıyorum.
Ya görüş açısı iyi ya yine, ben sevdim. Ya şöyle baktığımız zaman F bir vites arkadaşlar. Zaten D S G'yi bilen bilir. yedi ileri, bir tane geri. Ama yani geriyi kullanmıyoruz fazla arkadaşlar. Hah geldi. Teneke kedi. Onu kendi haline bırakıyorum. Yani hiç yanına yanaşmıyorum artık.
Arabamız kırk altı binde arkadaşlar. Yanılmıyorsam iki bin on beş model bir araba.
iki bin on altı.
iki bin on altı model bir araba. elli binde. Gayet ideal. Çok kilometre yaptığını söyleyemeyiz.
kırk altısına giderken basacak bu arada arkadaşlar. Şu an kırk beş dokuz yüz doksan beş.
Aynen.
Mazotumuz her zamanki gibi Hikmet Reis'ten arkadaşlar. Buradan da kendisine selam söylüyorum. Yani T R'de tek bir kardiyolog. Daha iyisini görmedim. Durmuş kalbi canlandırıyor. Daha ne yapsın adam ya?
Bizim kalbimiz kırık, onu düzeltecek doktor daha yok.
Of.
Kurumuş boğaz. <laughs>
Bizim kalbimiz Una'da kaldı.
Buradan Erkam Pro'ya da selam olsun arkadaşlar. Onun YouTube kanalını da açıklamaya koyacağız.
YouTube kanalı.
Oradan da abone olabilirsiniz Erkam Pro. Cidden çok güzel içerikleri var. Biz severek takip ediyoruz. O da bizi sanıyorum ki severek takip ediyordur.
Şurada istersen bir sıfır yüz denemesi yapalım.
Yani arkadaşlar kayıtlarda on nokta sekiz saniye.
Sportla başlasaydım. Sporta.
sıfır yüz denemesindeyiz. Araç altından adeta kayıp gidiyor arkadaşlar. Böyle bir hızlanma yok.
iki yüz otuz değil iki yüz elli Newton metre torku var arkadaşlar bu arabanın. yüz yirmi beygir, bir altı turbo dizel.
De yüze yüze anca ulaştı ya.
yüz olduk.
Ben bu kadar...
Araba ağır olduğu için arkadaşlar.
Dizel motoru olduğu için biraz hantal kalıyor.
Aynen. Biraz antal kalıyor.
Ama kalkışı gayet hızlı.
Ama yol tutuşu olarak ben üstüne tanımıyorum ya.
O torktan dolayı biraz daha. Aynen öyle, aynen öyle.
Yol tutuşu mükemmel bir araba.
Evet.
Gerçekten bunu söyleyeyim. Golf olsun, Passat olsun, ikisinde yol tutuşu iyi. Polo biraz teneke ama bunu da buradan onu da söyleyeyim.
O küçük bir araba
Aynen.
Ya bak grubu arkadaşlar ya.
arkadaşlar.
Adamlar yapmış yani. Zaten dereceler belli. Şöyle bastığınız zaman vitesi kendiniz de atabiliyorsunuz.
Kulakçıklarla.
F bir vites diyoruz bunlara. Kulakçık böyle at, atıp gidebiliyorsunuz. Yani adeta yapışıyor yola ya.
Ben buraya Uno ile altmışla dönmüştüm arkadaşlar.
Ya bunu altmış az değil mi ya?
yüz altmış pardon.
Evet. yüz altmış mil bir de.
Ama onu hallederiz.
Biraz yakıyor da spor.
Araba dizel ya bunun. Fabrika verileri dört nokta yedi litre yazıyor da.
Ama gerçekten ben bunu da söylemek istiyorum. Bir yol tutuşuna değindim. İki olarak da yakmıyor, koklamıyor da. Sadece hayal ediyor yani. İçinde dizel olduğunu, motorun olduğunu hayal ediyor yani.
Evet. Bizim Seat da öyleydi arkadaşlar. O videoyu da yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz.
Hiç yakmıyor.
Şu an çıkan.
Şöyle bir yokuş çekişine bakalım. Ya zaten bakmaya gerek yok arkadaşlar.
Bakmaya gerek yok. Araba dizel.
Bastın mı yapıştırıyor ya. Böyle bir of, müthiş bir araba. Zaten ülkemizde bilindiği kadarıyla böyle Passat çok meşhur bir araba arkadaşlar. Buna e, evet bir şey Mercedes'i diyenler oluyor.
Mercedes'i diyoruz biz sana.
Biz ırkçılık yapmıyoruz. Şurada da bir diğer hızlı aracımız Skoda Superb var.
Yağ tenekesi, uçan zeytin tenekesi diyoruz biz ona.
Onun da
<laughs> Çöp tenekesini çek. Bir çöp tenekesini çeker misin kameraman? Bir farkı var mı yani ikisinin?
Çöp tenekesine beş yüz beğeni geliyormuş arkadaşlar.
<laughs>
Skoda Superb'e bakalım kaç beğeni gelecek.
şöyle aracı T konumuna getirelim.
Arkadaşlar sizin için hiçbir masraftan kaçmayarak gidip, gidip kendimize aksiyon kamerası aldık.
Bu arada Hikmet amcaya da selamlar. Kendisi aracını bize emanet etti, sürdük. Teşekkür ediyoruz. Şöyle dilersen bir de anahtarını göstereyim. Burada arkadaşlar tabii ki de yani anahtarsız çalıştırma, anahtarsız biniş, bunlar olması gereken özellikler. Passat'a biniyoruz arkadaşlar. Az yaklaştır kamerayı, gel gel.
Aa.
Kaput testi arkadaşlar. Bu yani gerek yok yapmaya da. Yani adeta betona vuruyorum ya. Beton bu sesi aynı çıkartıyor yani. Bir de gelin şuraya bakın. Buradan da aynı paraya Superb ne at iki katı fiyata şey alıyorlar.
Aynı paraya değil ya. İki katı fiyat arkadaşlar.
Superb daha ucuz, daha güzel diyorlar. Şey yapıyorlar.
Vur.
Buradan da gel bir sesi dinle.
Bir de çöp tenekesine vursana.
<laughs>
Bir de bir de iki tane çöp
Gel bir de oraya vuralım ya.
Ben bunu o kadar vurmadım lan.
tenekesine vur.
Tat yemeğini yemiş.
Köpek uyuyor, rahatsız etme.
Geçen bölümde saldıran köpeği getirdim.
Şimdi şöyle vurmak istemiyorum pek.
Çöp, çöp tenekesine vur iki tane. Daha tok bir ses var.
Yemin ederim daha tok bir ses var arkadaşlar. Yani şu arabayla kaza yaptığınızda önünün şoför kısmına gelmesi yani muhtemel. Anlatacak bir şey yok. Söze gerek yok ya. Passat abi.
Seyahat videosunda hatırlayacağınız gibi bize saldıran üstad burada. Biz de kıyamadık ona. Evden yiyecek bir şeyler getirdik. Mama aldık. Yemeğini yedi. Şimdi mışıl mışıl uyuyor. Ne bize karışıyor ne biz ona karışıyoruz. Yemeğini yedi. Karnı tok. Altı pek. Yatıyor burada üstadım.
Let's Hear Them kanalına da selamlar.
Aynen. Sokak hayvanları için onlar da çırpınıyor.
Alman tankı harbiden sağlam. Türkiye'de çok çok tutulan bir araba arkadaşlar. Yani ikinci el piyasasını darmadağın ediyor ya. Yani alıyorsun, bayiden çıkartıyorsun, ikinci el olduğunda değer kazanan bir araba kendisi. Yani bu özellikleriyle de şaşırtmaya devam ediyor. Çok güzel çekilişlerimiz var arkadaşlar. Instagram Rölanti T V'yi takipte kalın. Oradan çekilişlere katılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitirmeden önce Ta- Tarık'a tekrardan teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bize bu mükemmel arabayı getirdiği için, Alman tankını getirdiği için.
Rica ederim.
Mustafa'nın da bahsettiği gibi Instagram'da çok güzel çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Belki olmuş bile olabilir yani siz bu videoyu izlerken. Takipte kalın ondan dolayı. Böyle şeyleri biz daha çok hem çekiliş sonuçlarını hem de artık bundan sonra yapacağımız çekilişleri YouTube'dan değil de Instagram'dan yapma kararı aldık. Oradan bizi takip ederek çekilişlere daha erken haberdar olabilirsiniz. Ben sizi tutuyorum arkadaşlar. İnşallah size çıkar. Kalın sağlıcakla.